Arkadaşlar, bugün size Hayvan Çiftliği adındaki okuduğum kitaptan bahsedeceğim. Kitap çok hoşuma gitti. bin dokuz yüz kırklardaki sosyalizmi ve e, Stalin'i eleştiren bir kitap. E, hayvanların konuştuğu, birazcık masal tarzında akıcı, aşırı akıcı ve sıkmayan, şey, okurken de düşündüren, e, çeşitli şeylerde kafa yorduran bir kitap ve çok hoşuma gitti. Kitapta hayvanların kendilerinin efendileri olması amacıyla Koca Reis adındaki domuzun konuşmasından etkilenerek kendilerinin efendisi olması için e, çiftlik sahibine ayaklanma çıkarmalarıyla başlıyor. Çiftliği ele geçiriyorlar ve çiftlikte sadece hayvanların e, yönetiminde olan, herkesin eşit olabileceği şekilde e, çeşitli kurallar alıyorlar. Bunları uygulamaya başlıyorlar. Hepsi e, bu amaç uğruna çok çalışıyor ve çalışırken aynı zamanda eşitlikçi ve özgürlükçü ruhlarıyla yorulmuyorlar. Çeşitli sloganlar oluşturuyorlar. Mesela dört ayak iyi, iki ayak kötü. Hayvanlar sonra çeşitli kurallar alıyorlar. Hayvanlar kıyafet giymeyecek, yatakta uyumayacak. Yedi altın emir alıyorlar. Bunu her yere yazıyorlar. Başlangıçta her şey çok güzel. Verim artıyor. Hayvanlar çok mutlu. Emekliliği de düşürülüyor hatta. Böyle çok güzel şeylerle vaat ediliyor. Ama sonra domuzların kendilerini öne atmasıyla yönetimde, kendilerinin daha üstün olduklarını iddia etmeleriyle işler değişiyor bir şekilde. Domuzlar yavaş yavaş bu yönetimi ele aldıklarında kendilerine ayrıcalık vermeye başlıyorlar. Artık hayvan çiftliğinde yılgı ve korku kol gezmektedir. Kitabın başlarında bütün hayvanlar eşittir diyen koca reisin bu sözü garip bir şekilde değişikliğe uğramıştır. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar öbürlerinden daha eşittir. Bir baskı biçiminin yerini başka bir baskı biçimi almıştır. Hayvanların eski efendileri insanlar ile yeni efendileri domuzlar çiftlik evinde bir şölen sofrasının başında oturmuş toplanmışlardır. Çiftliğin ezilen hayvanları korka korka çiftlik evine yaklaşır. Yüzlerini cama dayayarak içlerinde olup biteni izlemeye koyulurlar. Tombul yanakları attığı kahkahalardan mosmor kesilen Bay Pinkton kadehini zafere kaldırır ve espriyi patlatır. Siz aşağı kesimlerden hayvanlarınızla uğraşmak zorundasınız. Biz de aşağı sınıflarımızla uğraşmak zorundayız. Dışarıdaki hayvanlar tam o sırada içeridekilerin yüzlerinde tuhaflık sezerler. İnsanlar ile domuzları birbirinden ayırt edememektedirler. İnsanlar domuzlara, domuzlar insanlara dönüşmüştür. İlgi çekici ve hoşuma giden bir kitaptı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.